Tüm her şey A'dan Z'ye kadar rastgele skinlerden oluşuyor. Bu arada şu anda hesapta arkadaşlar Diamond uğurluğu var. Bakalım gelecek mi ve o da geldi. En sevdiğim hem de. Ve bir arkadaşımıza on iki katanalı hesabı hediye etmek istiyorum. Evet, şimdi random şey'e giriş yaptım. Şu anda inanılmaz heyecanlıyım arkadaşlar ve direkt koleksiyona basıyorum. Koleksiyona girmiş olduğumuz zaman tüm her şey A'dan Z'ye kadar rastgele skinlerden oluşuyor. Ekip arkadaşlarım ayarladı. Bakalım bugün bu skinlerin hepsinden neler çıkacak, ben de sizler gibi çok merak ediyorum ve hep beraber görmüş olacağız. İlk olarak klasikten beklentim ya asil klasik veyahut da Deli Pop klasik bekliyorum arkadaşlar. Bakalım istemiş olduğumuz klasik gelecek mi? Şöyle bir bakıyorum ve maalesef gelmedi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ama onun yerine geleceğim direkt buradan bugün dokuz canlı klasiği kullanacağım. Güzelsin canım benim, ne yapıyorsun? En sevdiğim klasiklerden bir tanesi bu arada. Şöyle bir düşünelim bakalım. Shorty'den acaba hangi shorty skinini isteyebiliriz? Onun short olabilir ya da arkadaşlar oyunun en iyi shorty'si Chaos short olabilir. Direkt basıyorum bakalım gelecek mi derken altın A F shorty. Maalesef istediğimiz şeyler çıkmadı. ikide iki oldu. Bakalım Frenzy'de böyle olacak mı? Çok merak ediyorum. Frenzy'den beklentim ise asil Frenzy olabilir ya da Oni Frenzy olabilir arkadaşlar. Ya da Deli Pop Frenzy olabilir. Direkt basıyorum. Bakalım çıkacak mı? Bir saniye şimdi. Oni Frenzy'yi direkt çıkardık bu arada. Sonra da fark ettim. Ve bir adet de Blastix Frenzy'miz var. Toplamda iki tane yükseltilebilir Frenzy skinimiz bulunuyor arkadaşlar. Bence mükemmel. Diyorum ki bunu mu kullansam yoksa bunu mu kullansam? Bence gelip arkadaşlar buradan Blastix Frenzy'nin şu rengini kullandık. Ayrıca bu görmüş olduğunuz hesabı aranızdan bir arkadaşımıza hediye etmek istiyorum. Hesabın içinde neler var neler yok bilmiyoruz ama arkadaşlar eminim Vandal'da Phantom'da birer tane yükseltilebilir bir şeyler vardır. Tek bir isteğim var, o da Yağmacı Ghost. Allah'ım lütfen çıksın ve direkt basıyorum. Bakalım gelecek mi? Onun yerine arkadaşlar Özel Harekat Ghost ve Sihirpunk Ghost geliyor. Yani istediğim şeyler çıkmıyor. Onların yerine böyle abuk subuk şeyler çıkıyor. E bugün de seni kullanalım bari, yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi size kasa açarak çar ve V P çıkartabileceğiniz mükemmel bir yer göstermek istiyorum arkadaşlar. P U B G Mobile, Valorant, Minecraft, Roblox'a özel kasalar bulunmakta. Ayrıca bununla beraber Valorant bölümünden yüksek şans içeren kasaları açmak da çok eğlenceli ve zevkli. Ekonomi kasa, Majestic kasa ve en iyisi ise Legendary kasa arkadaşlar. Çünkü içinden en iyileri çıkabiliyor. Ayrıca siteye benim referans linkimden üye olan arkadaşlarımıza beş T L site bakiyesi hediye ediliyor. Daha ne olsun? Ayrıca site içinde bulunan hediye kutusundan aktif olan çekilişlere de katılmayı unutmayın. Hiç düşünmeden Yağmacı Şerif diyorum ve direkt basıyorum. Ghost istedim gelmedim. Bu sefer Şerif lütfen gel ve bastım. İşte budur. Tekte çıkardık. Çok iyi, mükemmel oldu. Acaba bugün de hangi rengini kullansak? Bu arada şu anda hesapta arkadaşlar Diamond uğurluğu var. Bayağı mükemmel oldu bu, eğer hesabı rankı da şu an Diamond'sa. Ha bir de üstüne üstün yetmezmiş gibi toplamda iki, dört, altı tane Diamond uğurluğumuz var. Ne güzel dizilmiş. Stinger, Bulldog, Marshall skinlerine çok fazla bir beklentim yok. Zaten bunları oyun içinde çok fazla oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden ne gelirse razıyım ve Chaos Stinger diyorum. <laughs> Bakalım gelecek mi? Gerçekten helal olsun. Yani özel tasarım Stinger ne arıyor burada? Sonic Plan ne arıyorsun burada?
Bana bak Deli Pop Bulldog. Seni toplamda on kere istedim ve bugüne kadar hiç gelmedi biliyorsunuz ki arkadaşlar. O yüzden büyük bir ısrarla Deli Pop Bulldog diyorum ve direkt basıyorum. Bakalım gelecek mi ve Oni Bulldog geliyor her zamanki gibi. Asla şaşırtmıyor. Bir de böyle skinler açarken sanki bir kasa açıyormuşuz gibi bir izlenim veriyor arkadaşlar ve çok hoşuma gidiyor. Bu da skinlerin ne olduğunu bilmemek ve direkt rastgele açmak. Hislerime güveniyorum ve seri tetik Marshall diyorum. Bakalım gelecek mi? Onun yerine Fatih Marshall geldi. Hiç çoktan iyidir arkadaşlar ve Altın Afet Marshall da geldi. Biliyorsunuz oyunun üçüncü Battle Pass'inde verilen bir savaş biletinden geliyor bu. Yani benim senin bu rengini mi yoksa bu rengini mi yoksa şu rengini mi kullansam? Bence bunu kullanalım. Afet skinlerine bayılıyorum. Özellikle arkadaşlar Afet Phantom'u çok istiyorum mağazama gelmesini ve bu hesaptan bir tane istediğim bir şey var. O da Afet Spectre'a. Bakalım burada mısın yok musun? Gerçekten bir şey demek istemiyorum. Yani mesela asil demiş olsaydım yüzde yüz, bakın garantisini veriyorum arkadaşlar, burada Afet çıkacaktı. Hadi bak yağmacı Guardian, seni çok istiyorum. Ve hatta asil Guardian de olabilir, Sihirpunk Guardian de olabilir. Yeter ki yükseltilebilir bir şey çıksın. dokuz canlı, kedicikli medicikli, çok sevilen bir Battle Pass. Operatörde istediğim üç tane şey var arkadaşlar. Bir tanesi yağmacı operatör, kaos operatör ve son olarak da iyon operatör. <coughs> İyon burada mısın? Ve direkt çıkardık. Allah'ıma şükürler olsun. Sonunda bir tahminimiz tuttu. Direkt kaplamayı kullanıyorum. Asil bakı diyorum. Direkt basıyorum. Geliyor mu? Gelmiyor. Kingdom Baki'yi kullanıyorum. Deli Pop Judge diyorum. Hiç beklemeden basıyorum. Onun yerine her zaman gibi dot X'ler. Minimares diyorum. Minimares biliyorsunuz arkadaşlar. Default görünümlü bir paket minima koleksiyonu ve bakalım çıkacak mı bize? Bak görüyor musun? on R S geldi mesela. En kötüsünü söylüyorum, en iyisi geliyor. En iyisini söylüyorum, en kötüsü geliyor.
Anlıyorum.
Odin kısmını tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Şu anda videoyu durdurup yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizce Odin'den ne isteyebiliriz ve Odin'den ne çıkmıştır? Hemen geliyorum ve basıyorum bakalım. Hiçbiriniz tahmin tutmadı bence. Emin olun yani kaplamayı kullandım. Geldik şimdi ise işin en önemli kısmına, Phantom, Vandal ve bıçak skinlerimiz arkadaşlar. Burası çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ana silahlar ve en çok kullandığımız skinler olduğu için iyi bir şeyler çıkarsa gerçekten mutlu olacağım bugün. Afet Phantom diyorum ve geldi. Vallahi işte mükemmel oldu ya. Ayrıyetten Deli Pop Phantom ama bunların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Gelip bugün buradan direkt şu rengini kullanacağım. Mükemmel ya. Hatta bir saniye, Diamond uğurluyla uyumlu olması için gelip buradan arkadaşlar mor rengini kullansak daha da bir iyi olur. Şu anda yavaş yavaş koleksiyon doldurmaya başladık ve bu hesap aranızdan bir arkadaşımıza hediye edilecek. Tekrarlamak istiyorum arkadaşlar. Umarım ki hesabında skin'i olmayan ya da bir hesaba ihtiyacı olan arkadaşlarımıza çıkar. Son günlerde arkadaşlar Vandal'larda hoşuma giden bir tane Vandal bulunuyor. Zaman ötesi Vandal, belki biliyorsunuzdur. Onu istiyorum ve hemen basıyorum. Bakalım gelecek mi ve o da geldi. En sevdiğim hem de. Ayrıca bir saniye şimdi. Yıldız Belası Vandal, Yağmacı Vandal, Oni Vandal, Kaos Vandal, Ejder Vandal, Champions Vandal. Zaten bunun olması bile arkadaşlar hesabın değerini arttırıyor. Koleksiyona şöyle bir bakıyorum. Bu koleksiyona yakışabilecek en iyi bıçak skini bence Yağmacı Karambiti veyahut da İyon Karambit olurdu. Bakalım gelecek mi? Basalım şöyle bir canım benim. Toplam dokuz tane bıçağımız var ama Asil Karambit, Oni Katana, Kelebek, Tek bıçak. Maalesef ki istemiş olduğumuz şeyler yok ama olsun. Moral bozmaya gerek yok.
Hesabın rankına baktığımız zaman da rankımız şu anda güncel olarak Diamond ikiymiş ve Diamond uğurlukları da çok fazla bulunuyor bu hesapta. Hemen şimdi oyuna giriş yaptım arkadaşlar ve kullanmış olduğumuz Oni katanamız ayrıca, yani şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu animasyonuna bayılıyorum özellikle. Bak hop hop yavrum hop yavrum hop yavrum hop yavrum.
Arkadaşlar ben doğuştan beri.
Şöyle B'den bir açılmak istiyorum. Yani şu Frenzy'nin tadına bir baksınlar arkadaşlar. Canım diye. Sakin. <laughs> Bir kilimi alıyorum. Az kalsın ölecek. Bir saniye bekle. Sen benim Frenzy'mi görmüyorsun galiba bak Sage. Çok terbiyesiz bir kadınsın gerçekten. Ayıp oluyor bak. Seni böyle paket yaparım, görüyor musun? Bak kutuyla gönderirim. Çok hızlı bir başlangıç oldu bence. <laughs> Her oyuncunun yapmış olduğu gibi arkadaşlar. Eko round'u kazandık ve şimdi geleceğim hemen buradan Afet Phantom'ı alıyorum. Yani mükemmel bir şey. Özellikle Reyna'ya inanılmaz yakışıyor. Canım selam. Kimse var mı arkasında? Ben geldim, eller yukarı. Haydi bakalım şuradan bir tane piç. Hmm, demek buraya geliyorsunuz. Ama arkadaşlar böyle olmaz ki yani, bak burada bu vandal kill almak istiyor. Bakın görüyor musunuz? Yerinde duramıyor. Adamlar rushlamıyorlar. Ben mi rushlayayım? Ben savunuyorum. Hadi Arif. Vur birini Arif. Vur birini Arif.
Tek bu arada.
Aa, bokunu öldü kankuş bokuna. Canım görüşürüz. Dikkat kendine. Koş önden zorba, koş önden. Koş. Bak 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 bak. Eminim A arkasında bekleyen birileri vardır arkadaşlar. Hatta bir E çektim. Vallahi E çektim, oyun bozuk.
Ya bir siktir git.
Hello canım. Smoke içinde biri var. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Oğlum benim killerimi çalıyorlar hep. One tap. Çok güzel bir şekilde bu eli de alıyoruz arkadaşlar. Ama bir sürü killimi çaldılar. Vallahi kabul etmiyorum. Şikayetçiyim. Aman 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 aman. Görüşürüz canım. Dikkat et kendine. Ve arkadaşlar da şimdi geliyordur kesin. Bak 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 nasıl bekliyorlar orada. Nasıl bekliyorlar bölüm bölüm. Arkadaşlar şu anda hepsi base'den A'ya doğru dönüyor. Eğer ki timing yemezsek hepsini yakalayacağım. Hmm, buraya trap bıraktı. <laughs>
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Hello canım, hello canım, hello canım, hello canım. Hello canım. Hello canım. Ah! Onu da vursam mükemmel olacaktı. Olsun, yapacak bir şey yok. Bir de şöyle kullanmış olduğumuz skinleri oyun içinden göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela Yağmacı Şerif'imiz gerçekten muazzam. Ondan sonra Afet Phantom'ımız. Şimdi de gelip bununla şöyle bir oynayayım bakayım canım benim. Yani bu klasik güzel. <laughs> Keşke bir yükseltilebilir olsaydı. Veyahut da böyle bir klasiği oyuna getirebilirler arkadaşlar. Karakterler özel setler mesela. Ne yapıyorsun sen canım benim? Oğlum ne yapıyorsun lan Baran? Aman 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 garibim. Vay garibim vay. Ne oluyor? Cypher canım gel buraya. Korkma Cypher.
Sormak istediğim bir şey var arkadaşlar. Sizce Blastix Frenzy mi yoksa Ejder Frenzy mi? Çok merak ediyorum. Hani bu konu hakkında düşüncenizi. Bence Ejder Frenzy daha iyi. Sonuçta böyle haşmetli, pasakli. Adamlar galiba yine yüksek bir ihtimalle A'ya doğru şu an böyle mesela depar atıyorlar. Hatta Heaven'a bile gelmiş olabilirler. Oo, sayıda giren birilerini görüyorum. Bak ama canım öyle pik demek de olmuyor. Tamam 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 sakin ol. <laughs> Hadi gidelim karakola merkeze. İstabiriba luk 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 la ra ra ra. Valorant'ı çok seviyorum. Oynarken resmen kendimi sanki böyle bir cennette gibi hissediyorum. Ama niye kimse yok yani burada mesela yağmacı şerifin tadına bakacaklar diye ama kimse yok canım benim. Ah, öleceğim. Huhu. Ve sen de ölüyorsun. Ama burayı kapatıyorsun ve ben kırmaya geliyorum. Eminim solda eğim koymuşsundur canım. Bak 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 orada kim var? Baran koşuna vur Baran. Koşuna vur Baran. Tamam gel çok iyisin. İkinci kilimi de alıyorum. Gayet iyi arkadaşlar. Hemen sakinlik. Gel bana gel. Gel aman aman aman. Ama kilimi çalıyorsun. Hain jet. <laughs> Var mı pike çıkacak bir delikanlı? Lütfen kurşun yemek isteyenler beni arasınlar diyorum arkadaşlar. Ve A hayvana doğru ilerliyorum.
A ananı.
Cici bici Banu, Esmer Banu, tanışabilsem. <laughs> Öleceğim Allah'ım yardım et. Herkesin gönlüne göre Facebook'ta. <laughs> Evet Vantep, Vantep. Bu ne oğlum, ilk defa gördüm lan. Aa postere bak. Gel kimse yok. Gel gel Vantep, Vantep. Ama olmadı. Duvar engel oldu arkadaşlar. Git Baran Spike kur canım, ne arıyorsun? Pakas koç. Kesin arkadan Jet geliyordur. Evet Jet arkada yoksun canım. Nereden geliyorsun? Buradan mı geliyorsun? Buradan mı geliyorsun? Şuradan mı geliyorsun? Buradan mı geliyorsun? Hem bu skinlerle oynamak hem de maç çok keyifliydi arkadaşlar. Umarım sizler de izlerken mutlu olmuşsunuzdur ve güle güle kahkahalar atmışsınızdır. Ayrıca videonun başında bahsetmiş olduğum gibi bu hesabı aranızdan bir arkadaşımıza hediye ediyorum ve bir kez daha tekrarlamak istedim arkadaşlar. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüz ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakabiliyorsanız kocaman bir kalp.